Altın fiyatlarımız uzun bir zamandan beri ons bazında 1700-1810 bandında devam ediyor. Yani stabil devam ediyor. Yatay geçişle devam ediyoruz. Bunun zaten yasakların kalkmasıyla beraber fiyatların böyle yatay geçişi bizleri çok mutlu etti. Çünkü meclislerimiz çok oldu. İnsanların malum fındık öncesi alım gücü de düşmüş oluyordu. Ve yatay geçişi böyle bizi mutlu etti ama bundan sonraki süreçte artık son çeyreğe girdik. Son çeyrekte malum faizlerin düşmesiyle beraber yukarı doğru bir hareket altında göreceğiz. Yani bugün bilezik fiyatını sorarsanız 458-456 bandında bileziğimizi satıyoruz. Kullanılmış bilezikleri de 443 ile 445 lira arasında paraya çeviriyoruz.
Gram fiyatı ne kadar?
Gram fiyatı 460 lira. O hediyelik gram dediğimiz gram fiyatı 460 lira. Külçe gram fiyatı 24 ayar yatırım altını dediğimiz daha önceki demeçlerimizde de söylediğimiz gibi 485-497 bandında devam ediyor. Bu sene sezonlar birbirine karıştı. Cenab-ı Allah gördüğünüz gibi Temmuz ayında ciddi bir sıcak oldu. Ağustos ayında da her gün yağdı. Ne tarla havası oldu ne sezon havası oldu. İnsanlar da şimdi tekrar yasaklar gelir mi? Vakalar 20 binin üzerinde. Tekrar yasaklar gelir mi diye hep düğünleri araya ister istemez sıkıştırdık ki bunu zaten 3. 4. ayda verdiğimiz demeçlerde bütün meslek grubu arkadaşların hazır olmasının gerektiğini, böyle bir patlama olacağını söylemiştik. Gurbetçilerimiz 2 yıldır gelememişlerdi. Güzel gurbetçi müşterisi, yani yurt dışı gelen müşterimiz, sezonluk yerli gurbetçilerimiz ve fındığa gelen müşteri, hepsi bir arada üçlü bir sezon yaşamış olduk. Ve artık ikinci dönem dediğimiz kısa son çeyrekteki fındıktan sonra dediğimiz dönem, yeşil altın dönemi dediğimiz dönemi başlamış bulunuyoruz. Ama hala daha malum yeşil altınlarımız tarlada, hava müsaade etmedi. İnsanlar hala daha tarladan dönmedi. Okulların da erken açılmasıyla beraber çocuğu okula giden ailelerimiz de sıkıntıya girmiş oldu. Ciddi de bir her gün yağmur yağmasıyla beraber ciddi bir ot yükseldi. Şu anda yeşil altın para edecek, buraların %90 geçimini sağlayan yeşil altın dediğimiz fındığı insanlar bir bir otun içinden ayıklamaya çalışıyor. Bizzat kendimiz de fındığa gittik ve yaşadık, gördük. Gerçekten bu sene her yönüyle zorlu bir yıl oldu ve olmaya devam ediyor.